Kümeler konusunda iyi tanımlanmış nesneler topluluğuna küme denir. Bir kümeye ait nesnelerin tam olarak belirlenmesine iyi tanımlanmış olması denir. Yakışıklılık, güzellik, bazı herhangi biri ve benzeri iyi tanımlanmamış kriterlerdir. Buna göre biz küme oluşturamayız. Bir kümenin eleman sayısı SA ile gösterilir. Bir kümede bir eleman bir kez yazılır. Hiçbir eleman olmayan kümeye boş küme, boş küme sembolleriyle gösterilir. Bu şekildeki gösterimler boş küme ifade etmez. Bir A kümesinin bütün elemanları B kümesinin de elemanı ise A kümesine B kümesinin alt kümesi denir. İşte A alt küme B şeklinde gösterilir. N elemanlı bir kümenin alt küme sayısı 2 üzeri N formülüyle bulunur. Burada X A'nın elemanı veya X B'nin elemanı ise buna birleşim kümesi diyoruz. Bu şekilde bakın kesişim yerleri var. İşte ayrı kümeler, birbirinin alt kümesi var. Burada kesişimde de ne? İkisinin de ortak elemanı ise buna da kesişim diyoruz. Burada kesişim kümesi boş küme, ayrı kümeler. Burada da B A'nın alt kümesi ise kesişimleri B'ye eşit. Birleşim kümesinin eleman sayısında A ile B'nin elemanlarını toplayıp kesişimi çıkararak buluyoruz. Olduğuna göre A birleşim B kümesi. A'nın hepsini yazıyoruz. 1, 2, A, B, C. Burada olup orada olmayan başka kim var ekleyeceğimiz? 2 zaten var, C var, 3 var. O zaman 1, 2, 3, A, B, C. Bütün elemanları yazmış olduk birer defa yani. A, A, B, C, D'den oluşuyor. B kesişim C de 1, 2, 3, A, B, C'den oluşuyor. Şimdi A birleşim B, A kesişim C şunun değeri bunu ne yapmış aslında bize? Birleşimi kesişim üzerine dağıtmış. B kesişim C ile A'yı birleştirmiş aslında. Bu ikisini de birleştirdiğimizde 1, 2, 3, A, B, C'nin hepsini yazarız. Bu bir kaç elemanlı bu? 2, 4, 6 elemanlı. Yani 1, 2, 3, A, B, C bunların hepsi. Bununla neyi birleştiriyorum? A, B, C, D'yi elemanları. Burada birleşimde aynı elemanı bir kere yazacağım için 1, 2, 3, A, B, C'yi yazdım. Burada olup orada olmayan kim var? Bir de D var. O zaman buraya bir de D'yi ekleyeceğiz. 1, 2, 3, A, B, C, D olur. Burada da kaç eleman var? 7 tane eleman var.
A alt kümesi B olmak üzere SA 6, SB 8 olduğuna göre yani eleman sayısı A birleşim B'yi sormuş. A B'nin alt kümesi ise şöyledir. Yani burada B burada, A burada. Bura 6 ise tamamı 8 ise buraya 2 kalmıştır. Birleşince yine bu ne yapar? 8 elemanlı olur. Boş kümeden farklı A, B, C kümeler için hangisi yanlıştır? A'nın A ile birleşimi yine A yapar. A birleşimi B ile B birleşimi A aynı şeydir. Burada kesişimi birleşim üzerine dağıtmış. Doğru. Burada birleşimi kesişim üzerine dağıtmış. Doğru. Bir kümenin boş kümeyle kesişimi yine nedir? Boş kümedir. Boş kümeden farklı ABC kümeler için A birleşim boş küme A'dır. Doğru. A kesişim A yine A'dır. Burada birleşimde ikisi de birleşim olduğu için istediğim ikisini önce birleştirebilirim. Doğru. A B'nin alt kümesi ise şöyle ise yani burada A kesişim B nedir? A'dır. Doğru. A B'nin alt kümesi ise A birleşim B de B'nin tamamıdır. Doğru. Bunların hepsi o zaman doğru olur. Kesinlikle doğru. Olduğuna göre A birleşim B kesişim C hangisidir diye sormuş. Yani şunun açılımını yazarsak bu A birleşim B ile kesişim A birleşim C'dir. Burada A, B, C 1, 2 var. Kesişim burada ne var? 1, 2, 3, A, B var. Bunlardan hangileri ortak? A'lar ortak. 1 ortak, 2 ortak var. Yani A, B de var pardon. B var. Bir de 1 ile 2 var. Yani toplam 4 elemanı var.